Merhaba örgü sever arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerin isteği doğrultusunda hazırladığım fıstıklı çam ağacı örneğinin anlatımını göstermek istiyorum. Örneğimiz şu şekilde. Şuraları 17 ilmek, 3 tane ajur ilmeğim var. Toplamda 20 ilmek ve katlarından oluşan bir örnek. İsterseniz bu ajuru kullanmayabilir, sırf bu şekilde çam ağaçlarını yan yana da yaparak örneğin kurulumunu yapabilirsiniz. Şimdi ben sizler için yine aynı bu şekilde gördüğünüz gibi iki yanlardan ajur, ortada fıstıklı çam ağaçlarımızı yaparak yapımını anlatmak istiyorum. Şişime 27 tane ilmek attım. Şimdi ilk sırayı anlatıyorum. 2 tane kenarda düz ilmek alarak kenara ilmeğimi oluşturuyorum. Şimdi burada bir tane ilmek atarak ajurumu yapacağım. Onun için de bir ilmek attım. 2 ilmeğimi ters örgü şeklinde alıyorum ve yanına bir tane daha ters örgü yapıyorum. Daha sonra buraya bir tane daha ters örgü yaparak örneğime geçiyorum. Bir ilmek atıyorum. Şu şekilde ilmeğimi yer değiştirerek düz şekilde iki ilmeğimi kesiyorum. Daha sonra 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane ters ilmek yaparak bir tane düz ilmek yapıyoruz. Bu ortadaki direkt olan örneğimiz. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane ters ilmek yaparak yine buradaki iki ilmeğimizi düz ilmek şeklinde kesiyorum. Bir tane ilmek atıyorum. Kenarına bir tane ters ilmek yapıyorum. Yine ilmek atıyorum. Ajuruma geldim. İki tane ilmeğimi keserek bir tane daha ters ilmek yapıyorum. Ajurumu tamamlamış oldum. İki tane düz kenar ilmeğimi yaptım. Arka sıramıza geldik. Arka sıramızda yine bir, iki tane kenar ilmeğini yaptıktan sonra ajurlarımız hem ön sıradan hem arka sıradan yapmaya devam ediyoruz. Yine iki ilmek atıyorum.
2 tane ilmeğimi ters ilmek şeklinde kestim ve bir tane daha ters ördüm. Daha sonra terse ters, düze düz gelecek şekilde attığım ilmeği de düz ilmek yapıyorum. Pardon, onu ters ilmek yapıyorum şu şekilde. 1 2 3 4 5 tane düz yapıp bu önde düz yaptığımız direk örneğimizi arkada ters ilmek olarak devam ediyoruz orasını. 2 3 4 5 tane yapıyoruz. 1 2. Yine ajuruma geldim. İlmek atıyorum. 2 ilmeği ters örgü şeklinde örüyorum. Bir ters ilmek daha yaparak arka sıramı tamamlıyorum. Şimdi ön sırama geldim. 2 tane kenar ilmeğimi yapıyorum. Ajur yapımındayım. İlmek attım. Şu şekilde attığım ilmekle birlikte şu atıyorum, kestim. Daha sonra bir tane daha ters ilmek yapıyorum. Hemen örneğimizin yanındaki ters ilmeği de yapıyorum. Bu atmış olduğum ilmeği düz ilmek olarak ördüm. İlmek atıyorum ve ilmeğimi şu şekilde yine iki ilmeğimi kesiyorum. 1 2 3 4 tane ters ilmek yapıyorum. Bir tane ortadaki düzümü ördüm. Tekrar 1 2 3 4 tane ters ilmek yapıp iki ilmeğimi yine düz ilmek şeklinde kesiyorum. Bir tane daha ilmek atıyorum. Bir tane düzümü yaparak kenardaki bir ilmek tersim var, onu yaparak ajura geçiyorum. Ajur için önce ilmek atıyorum. İki ilmeğimi keserek bir tane daha ters ilmek yapıp bu sıramı da tamamlamış oluyorum.
Arka sıramıza geldik. Arka sıramızda yine ajurlarımızı aynı şekilde önce ilmek atıp iki ilmeği ters ilmek şeklinde keserek bir ters ilmek daha yapıyorum. Diğer yerleri terse ters, düze düz gelecek şekilde örüyorum. Evet, ajuruma geldim. Yine ilmeğimi atarak iki ilmek kestim. Bir tane ters ilmek yaptım. İki tane de kenar ilmek yaparak yine arka sıramı tamamladım. Ön sıraya geldim. Ön sırada yine iki tane kenar ilmeğimi yapıyorum. İlmeğimi atarak ajur yapacağım. İki ilmeğimi kestim. Bir tane ters ilmek yaptım. Hemen yanında bir tane ters ilmeğim var. Onu da yaptıktan sonra atmış olduğum bir, iki tane düz ilmeğimi yapıyorum. İlmek atarak iki ilmeğimi ters örgü şeklinde kestim. Yani buradan arttırarak düzleri çoğaltıyorum. Ortadaki tersleri de kapatıyorum. Bir yerden keserek bir yerden arttırarak şu şekilde ağacımızı kapatmış olacağız. Şimdi kestikten sonra 1, 2, 3 tane ters ilmek yapıyorum. Bir tane düz ilmeğim. Tekrar 1, 2, 3 tane ters ilmeğimi yaparak yine 2 ilmeğimi düz ilmek şeklinde kesiyorum. İlmek atıyorum. 1, 2 tane düz ilmek yaparak kenardaki ters ilmeğimi yaparak ajuruma geldim. Bir tane ilmek atarak ikisini aynı anda kesiyorum. Ters örgü olarak bir tane daha ters ilmek yaparak kenar ilmeğimi yapıyorum. Şimdi ön sıramı tamamladım. Tekrar arka sıraya geldik.
Arka sıramızda yine ajurumuzu yapıyoruz. İlmeğimizi atarak iki tane kestik. Bir tane ters örgü yapıyorum. 1 2 3. Arka sıramızda yine tam tersi. Önde ters gittiğimiz yerleri düz, düz gittiğimiz yerleri de ters yapıyoruz. Evet, yine ajuruma geldim. İlmek atarak iki ilmeği aynı anda kesip bir tane ters örüyorum. İki tane de kenar ilmeğimi ters yaparak tekrar ön yüze geldim. Ön yüzde iki tane kenar ilmeği yapıyorum. Yine ajurunu yapacağız. Bir tane ilmek attım. İki ilmeği alıyorum. Bir tane daha ters ilmek yaparak bir ters ilmeğim daha var burada, onu da yapıyorum. 1 2 3 tane düz ilmek yaptıktan sonra yine ilmek atıyorum. Burasını şu şekilde düz ilmek şeklinde kestim. 1 2 tane ters ilmeğimi yapıyorum. Ortadaki düz ilmeğimi yaptım. 1 2 tane ters ilmek yaparak tekrar iki ilmeğimi düz ilmek şeklinde kesiyorum. İlmek attım. 1 2 3. 3 tane düzümü yaptıktan sonra kenarda bir ters ilmeğim var. Onu yapıp ajuruma geldim. Önce ilmeğimi atıyorum. 2 tane keserek bir tane de ters ilmek yaparak kenar ilmeğimi de yapıp sıramı tamamlıyorum. Yine arka sıradayım.
Arka sıramızı yine ajurumuzu yapıyoruz. İlmeğimizi attık, kestik. Bir tane ters ilmek yaptık. Diğer yerleri terse ters, düze düz gelecek şekilde örüyorum. Yine ajurlu yerime geldim. Önce ilmeğimi atarak iki tane kesiyorum. Bir düz örgü yaparak, ters örgü pardon yaparak bu sıramı da tamamlıyorum. Ön sıraya geldik. Örneğimiz oluşmaya başladı. İki tane kenar ilmeğimi yaptım. İlmek atıyorum. İki ilmeğimi ters ilmek olarak ördüm. Hemen yanındaki ilmeği de ters ilmek yaptım. Daha sonra bir ters daha yapıyorum. 1 2 3 4 tane düz ilmek yaparak bir ilmek atıyorum. 2 ilmeği daha kestim. Düz ilmek olarak bir ters ilmek, bir düz ilmek, tekrar bir ters, kesme yerine geldim. Yine ikisini aynı anda düz ilmek alarak aldım. Bir ilmek atarak 1 2 3 4 4 tane düzümü yaptım. Kenardaki ters ilmeğimi de yapıyorum. Hemen bir ilmek atarak ajuruma geçtim. 2 ilmeğimi kesip bir tane ters ilmek yaparak iki kenar ilmeğimi de yapıp arka sırama geçiyorum.
2 tane kenar ilmeğimi yapıyorum. Ajurumdayım. İkisini aynı anda kestim. Bir ters örüyorum. 1 2 4 5 6. Yine ajura geldik. İlmek atıyorum. 2 ilmek kestim. Bir tane ters ilmek yaptım. Bu sıramı da tamamladım. Yine iki tane kenar ilmeğimi yapıyorum. İlmek attım. İki tane ters ilmek yapıyorum. Keserek bir ters ilmek daha. Hemen bir ters ilmeğimi de örüyorum. Daha sonra 1 2 3 4 5 tane düz örgü yapıp ilmeğimi atıyorum ve kesiyorum. Burada 3 tane düzümüz kalana kadar bu kesme işlemini tamamlıyorum. Bir daha ilmek atıyorum. 1 2 3 4 5 tane düz. Bir tane ters. Yine ilmek atıyorum. Ajura geldim. 2 ilmeği aynı anda kesiyorum. Bir ters ilmek. 1 2. 2 tane de kenar ilmeğimi yaparak arka sırama geldim. Arka sıramı yine aynı şekilde ajurlarımızı yapıyoruz. Yine düze düz, terse ters gelecek şekilde arka sıramı da örüyorum.
Yine ajurdayız. İlmeğimizi atarak 2 ilmek kestik. Bir ters ilmek yaparak 2 tane kenar ilmeğimi yapıp arka sıramı da tamamlıyorum. Şimdi birinci örneğimi bu şekilde burada 3 ilmek düz kalana kadar keserek buradan arttırarak buraya kadar geldik. Şimdi bu 3 ilmek kaldığında tekrar bu ilk başta yaptığımız gibi örneğimizi buradan kurmaya başlıyoruz ve buraya geldiğimizde de fıstıklarımızı topluyoruz. Şimdi onun yapımını da göstereyim. 2 tane kenar ilmeğimi yapıyorum. İlmek attım. Ajur yerindeyim. 2 ilmeğimi kestim. Bir tane ters ilmek, yanında bir ters ilmek daha var. Şu şekilde bunu yaptıktan sonra ilk örneği kurduğumuz gibi önce bir tane ilmek atarak ikinci örneği yapmaya başlıyoruz. Şu şekilde 2 ilmeği düz ilmek şeklinde kestim. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi 5 tane ters ilmek ördükten sonra bir tığ yardımıyla bu en ortadaki düz örgümüzün içinden fıstık çıkaracağız. Şu şekilde. İlmeklerimiz kaçmasın şu şekilde. Şimdi bir tane çıkardık. Aynı ilmeğimizin içerisine 2 üzerine alarak 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane Çıkararak şöyle ipimizi sabitliyoruz. Hemen şu şekilde dibine batarak ilmeğimizi geçiriyoruz. Şu şekilde fıstığımızı yapmış olduk. Hemen yanındaki fıstığımızı yaptıktan sonra 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane ters ilmeğimi yapıyorum. 2 ilmeğimi düz ilmek şeklinde keserek yine ilmek atıyorum. Bir tane ters yaptıktan sonra ajuruma geldim. İlmek atıyorum. 2 ilmeği aynı anda kestim. Bir ters ilmek yaptım. 2 tane de kenar ilmeğini yaptım. Tekrar arka sıraya geldim. Arka sıramızda 1, 2 tane kenar örneğini yaparak ajura geldim. İlmeğimi atıyorum. İkisini aynı anda kestim. Bir tane ters ilmek yaptım. Daha sonra 1, 2, 3, 4, 5. Yine ortadaki düz örgümüzle arkadan ters yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Ajura geldim. Şimdi birinci örneğimi tamamlamış. İkinci örneğinde kurulumunu yapmış oldum. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi aynı işlemi bu şekilde devam ettiriyoruz. Buradan ilmek atarak burada 3 ilmek kalana kadar ilmeklerimizi kesiyoruz. Bir taraftan arttırıyoruz. Ajurlarımız yine aynı şekilde devam ediyor. İstediğiniz uzunlukta, istediğiniz yelek, hırkalarda kullanabileceğiniz güzel bir örnek. Yapacaklara kolaylıklar diliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Sağlıklı güzel günlerde kalın. Hoşça kalın.